Evet, aracımız Skoda Octavia 2015 model. Şimdi bu düğmede temassızlık yapıyor. Bakın. Bazen kapıyı açtığında yanmıyor. Bunun onarımını yapacağız. Bunun içinde önceden bu ampullerden mevcuttu. Halojen ampul. Bu ampul fazla ısı verdiği için buradaki temas eden yerleri yakıyor. Size her zaman önerim önce LED'e çevirmeniz gerekiyor bunları. Sorun yaşamamak adına. Bu ampulü kullanmaya devam ettiğiniz sürece bunda bu arızayı verecek. Şimdi bu parçayı sökeceğiz, onaracağız. Onardıktan sonra tekrar yerine takacağız. Bu düğmedeki temassızlığı giderebiliyoruz. Boş yere 8-10 bin lira verip bu parçayı değiştirmeyin. Tekrardan video atacağım. Evet, problemi çözdük şimdi. Taş gibi de yaptık burayı. Oynamıyor bile. Şimdi bastığımızda lamba yanacak. Ortaya aldık. Kapıyı açtık. Direkt yanacak. Kapattık. Kontağı açtık. Yavaşça sönecek. Kontağı kapattık. Çektik. Yavaşça yanacak. Önceden kapıyı açtığımızda bazen tutukluk yapıyordu. Bu düğmeyi sağlamlaştırdık. Arkada lehimleri kararıyor bunların. Bu şekilde arızanız olursa, probleminiz olursa bize ulaşabilirsiniz. Bu konuda yardımcı oluruz. Aracımız Skoda Octavia. Genelde bu Octavia'larda kronik. Dediğim gibi buradaki ampullerin halojen olması. Yine göstereyim şöyle. Bir saniye. Şu ampulün ısısı çok yüksek olduğu için 5 watt aslında bu ampul ama halojen olduğu için bu ampul burada buraları yakabiliyor. Buraları yakabiliyor. Simsiyah olmuştu. Biz bir orayı temizledik ve düğmeyi de sağlamlaştırdık. Önceden böyle biraz böyle lık lık oynuyordu bu. Şimdi o kalmadı mesela. Bu şekilde arızanız olsa ulaşın bize, yardımcı oluruz. Yoruma telefon numaramı bırakıyorum. Yani aracınızda da bu ampul varsa iç aydınlatmalarda hem tasarruf hem tuş takımının, yani buranın zarar görmemesi açısından ampulünüzü LED'e çevirmenizi tavsiye ederiz.
Burası fazla ısıdan inanır mısınız arabayı bile yakabilir. Yani buradan aldığı burada bir kararmadan dolayı siz bu düğmeye dokunduğunuzda burası zaten hep böyle tutuşacak bir yer. Çok çabuk alev alabilir. Hani araba neden yanıyor diyorsunuz ya. Arabalar bu sebeplerden dolayı, küçük basit şeylerden dolayı araçlarda yangınlar çıkabiliyor. Şöyle kapattım. Açtım. Bu da normal açış. Şu şekilde kapattım. Yanıyor. Yanıyor. Kontağı açalım. Sönüyor. Kontağı kapattık. Aldık. Yandı. Hayırlı olsun.